Herkese selam çikolatalarım. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bildiğiniz gibi ben Roblox'ta itiraflarınızı okuyorum, video çekecektim. Şimdi onu çekeceğim. Hadi videomuza hiç beklemeden başlayalım. Çünkü bekleyemedim. Normalde saat beşte yapacaktım. Evet, birinci itirafımıza başlayalım. Ben Roblox oynarken bir tane çocuğu yanlışlıkla itmiştim. Bir, bir dakika, o, ço- o çocuk ben olabilirim. Aslında bir yanım var. Ee, ben daha ana sınıfıyken hiç arkadaşım yoktu. Her zaman bana vururlardı, döverlerdi. Öğretmen gittiğinde sonra, gittiğinde sonra mutfakta küçük bir oda vardı. Korktuğumda oraya giderdim. Yalnızdım, çok te- çok teneffüs. Yeşil kaydıran oraya otururdum. Hiçbir şey değişmedi. Ee, üzülme. Belki ben seninle zaten arkadaşım ama üzülme yine de. Ben seni çok seviyorum mesela. Ee, iki tane çok tatlısın ya demişler. Ee, ve bir de sesin çok tatlı demiş. Teşekkürler, o sizin tatlılığınız. Abla, senin videonun içinde ben varım. Oha! Ben de videoyu başlatmadan <laughs> önce bu kız kim ya diye düşünüyordum. Sevdiğim kıza hoşlandığımı sö- söylemeye utandığım için arkadaşım söylemişti. Sonra ne olduğunu çok merak ettim. Bugünlük videomuz bu kadar çikolatalarım. Sizi çok seviyorum. Bay bay. Görüşürüz bir dahaki videoda.